Hocam bazı çevreler son dönemde muhaliflerin İsrail ve ABD izniyle hareket ettiği imasını yapıyorlar. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ya şimdi böyle paranoyak kimseler var yani. İlimden yoksun, kültürden yoksun. İşte 30-40 yıldır aynı ezberleri yapan. Cemaati de kendini hoca gibi ve şey gibi yani şeyh gibi. La yüs'el, hata etmez, ismet sıfatına uygun bir insan olarak fevkal beşer görüyorlar. Benim şöyle bir kanaatim var. Bir camiada, bir cemaatte, bir grupta eğer bir lider kültü varsa, liderin ikinci, üçüncü adamı, istişaresi, işte hocaları, fetva makamı, ilmiyesi yoksa ben oraya biraz şüpheyle bakarım. Yani kişilerin kült olduğu yerlere şüpheyle bakarım. Yani işte falanca hoca efendi, yani bir yetmiyormuş gibi bir de hoca hanımefendiler falan çıktı. Yani mesela Nasrallah'a ölümüne üzülmedik diye herkesi Siyonist ilan etti. O kadar Siyonist var mıymış diyor Türkiye'de. Nasrallah'ın ölümüne sevinen. Şimdi kendisi de çıkıyor diyor ki işte HTŞ Amerika'nın adamı, Amerika ile iş yapıyor. Sonra biz onlara İrancı dediğimiz zaman ispatla diyorlar. Ya sen yüz binlerce insanı bühtan altında koyuyorsun, iftira ediyorsun. Sen bunların bir özrünü dile önce. Sen ne söylediğinin farkında mısın? Yani senin eşin ayrı söylüyor, sen ayrı söylüyorsun. İnsanlar sana bunu hatırlattığında çok oluyor. İran'a gelince İran'ı hiç eleştirmiyor. Hemen diyor ki işte İran nükleer gücü var, İran'ın ekonomik gücü, silahları İran'a bir zarar gelmedi şeklinde böyle yıkayıp yağlıyor. Nasrallah'a gelince böyle. Usame Bin Laden'e gelince ben onunla ilgili Amerika söylüyor. Ajan diyor. Ajan iması yapıyor.
Uçak uçağı düşürür.
Ha yani şimdi ya Allah'tan korkmak lazım. <coughs> Allah'tan korkmak lazım. Yani sen bu kadar tertemiz kan akıtan insanlara ne kadar nasipsiz bir adamsın sen. Onların ölümüne seviniyor, şey yapmıyorsun, onların ölümüne üzülmüyorsun. 14 yıldır mücadele etmişler. Bir yardım çalışması bile yapmamışsın. Sen çok mu İsrail'e karşı savaşmak istiyorsun? Cephe orada işte, git Lübnan'a savaş, senin adamların zaten. Niye gitmedin? Afganistan'da Taliban yıllar boyunca Amerika'ya karşı savaştı. Niçin sana nasip olmadı? Talebelerine nasip olmadı? Şimdi böyle bir paranoyak hali var. Yani ne söylese de maşallah hocam, İnşallah hocam deniliyor. İşte bir video paylaşıyoruz. Ondan sonra diyorlar ki kestiler hocamızın videosunu. Tamamını paylaş. Ya tamamını paylaşınca da böyle zaten. Tamamını paylaşayım zaten. Ben hiçbirinin tamamını zaten kesmiyorum. Tamamında da böyle sizin insanınız. Burada yani şöyle bakmak lazım. Oturan kimseler mücadele eden kimselere akıl veremezler. <coughs> Eğer Amerika'nın Nasrallah'ı İsrail katlettiyse, Nasrallah iyi oluyorduysa o zaman IŞİD liderini de Amerika katletti. O da iyi olsun. Ona da destek ol öyleyse. Yani Şii mi olması lazım senin de şehit ilan etmen için? Yani burada mesela Suriye halkı bu Sednaya'yı görmüş. 40 bin şehit vermiş 1982'de daha. 1 milyon şehit şimdi vermiş. Yani her türlü haktan mahrum olmuş Suriye halkı. Diyor ki işte siz niye direndiniz? Niye mücadele ettiniz? Gücünüz mü var sizin? Ya sen bir tane salon sana vermediler diye kıyameti kopardın.
<laughs> Cihat ilan etti.
Evet yani şimdi şeref sana da zillet Suriyelilere mi? Sen cesursun da onlar korkak mı? Sen onurlusun da onlar onursuz mu? Hayır bilakis. Hayır bilakis Suriye halkı şereflidir, onurludur, izzetlidir ve kimsenin adamı değil. İsrail'e bir kurşun sıkmış mı HTŞ? Ya ne kadar basiretsiz yorumlar. Yani şuna benziyor. Ben şimdi diyelim Van'dayım.
Esad sıkmış mı hiç?
Esad sıkmamış zaten de ben şimdi Van'dayım. Benim İsrail'e kurşun sıkma imkanım var mı?
Yok.
Bunun gibi muhaliflerle zaten Esad muhaliflerle İsrail arasında tampon bölgeydi zaten. Sıkamazlardı isteselerdi. Peki ben sorayım, kendisi sıkmış mı? O zaman İsrail ajanı mı kendisi? Yani böyle bir mantık olabilir mi? Yani er meydanı orada işte. Buyursun çıksın. Şimdi Suriye'ye bile gidip sıkabilir. Buyursun. Ya bir de mesela şimdi diyor İsrail 4 tane Gazze büyüklüğünde alanı işgal etmiş. Ya yalan söylüyorsun sen ya. Diyor işte yani Gazze 45 kilometre kare. Şam 110 kilometre kare. Yani eğer 4 tane Gazze'yi işgal etseydi bugün İsrail'in Hama'da olması lazım. Harita ortada. Ya açık açık yalan söylüyor. Ya da cahil bilemiyorum. Belki böyle inanıyordur yani. Çok saftır belki de. Analizleri zayıftır. Ama biraz analize ara vermesi gerektiğini düşünüyorum. Öyle kahve analizi olmaz.
Hocam bence çok ciddiye almamak lazım bunları.
Ya evet öyle ama yani şuna üzülüyorum. Yani şimdi bir devrime gölge düşürüyorlar. Bu bence ihanettir.
Herkes kendine yakışanı yapıyor işte.
Evet maalesef öyle.